Herkese merhaba arkadaşlar. 17 Haziran Perşembe İzmir programıyla bir aradayız. İzmir'de 8 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. İzmir'in altılısı da 3. koşuyla beraber saat 7'de başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım ki yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İzmir programı için değerlendirmeye çalışalım. İzmir programı akşam koşacak, gündüz Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler. Yani gündüz programında Ankara, akşam ise İzmir koşacak. İzmir'in de altılısı 3. koşuyla beraber saat 7'de arkadaşlar başlamış olacak. Arkadaşlar günün dediğim gibi 3. koşuyla beraber günün altılısı başlıyor. Handikap 14 bir koşuyla günün altılısı başlayacak. Yine beğenmeyi veya yorumlarla ilgili arkadaşlar dediğim gibi yani noktada olsa bir tane yorum yazmanız durumu düzeltecektir. YouTube'da dediğim gibi bir sıkıntı var. En azından bu süreçte biraz daha bu konuya önem gösterirsek sevineceğim. Yapan arkadaşlarımız için de teşekkür ediyorum şimdiden. Dün dediğim gibi arkadaşlar 3. koşuyla beraber günün altılısı İzmir'de başlamış olacak. Handikap 14 bir koşu var. 4 ve yukarı İngilizler 1300 metre mesafe. Çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda 12 tane safkanı bir arada izleyeceğiz. Her ne kadar gruptan ağır kilolu olsa da ben daha sınıf bir safkan olduğunu düşündüm. 3 numaralı World Fest'in bu tarz bir grupta yetenekli jokey Barış Kurdu idaresinde biraz daha ön planda değerlendirmenin doğru olacağını düşünüyorum. Safkan oldukça etkin yarışlar yapıyor. Bu mesafeyi de seviyor zaten. Bugün için burada uygun da bir grup yakalamış açıkçası ama tabii biraz daha kilo dezavantajı da olduğunu söylemek lazım. Yetenekli jokey Barış Kurdu idaresinde ben bunu da tolere edeceğini düşünüyorum. Etkin bir yarış yapmasını beklediğim safkanlardan biri özellikle günün ilk ayağında 3 numaralı World Fest'in arkadaşlar muhakkak değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Rakibhanesinde ise son startını çok beğendiğim kısraklardan 2 numaralı Juliana Çetintaş idaresinde katılacağı bu koşuda yine etkin yarış yapmaya aday gözüküyor. Safkan'ın son yarışı gerçekten etkileyiciydi. Özellikle yine bu mesafeyi de iyi koşan bir safkan olduğu düşünüldüğünde bu tarz bir grupta yine değerlendirilmesi gerek gözüküyor. Özellikle 2 ve 3 numaralı safkanlar, yani bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Özellikle 3 numaralı World Fest'in dediğim gibi iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. Daha sonrasında yine bütçemiz dahilinde varsa tuttuğunuz safkanlar muhakkak değerlendirin ama özellikle dediğim gibi 3 ve 2 numaralı safkanlara biraz daha ön planda şans vermeye çalışalım arkadaşlar günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir koşu koşacak. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre.
Mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda da 12 tane safkanı bir arada izleyeceğiz. 2 numaralı Asya San bilindiği gibi bir start problemi var. Buna rağmen de mükemmel işler yapıyor. Safkan gerçekten çok kaliteli, çok önemli bir dişi. Çok etkin yarışlar, çok kaliteli yarışlar çıkartıyor. Yine büyük ihtimalle start problemi yaşayacaktır ama dediğim gibi start problemi yaşamış olmasına rağmen hepkin çok etkin, çok etkili bir sprinti var Safkan'ın. Bunu da sonlarda güzel kullanıyor. Sinan Özen idaresi de katılacağı bu koşuda bence yine muhakkak şanslı Safkan konumunda değerlendirilmeli ama tabii önemli rakipleri var. Özellikle ekürlerden 4 numara Brave Gladiator önemli bir safkan. Hüseyin Şimşek idaresinde uyum da sağladı ikisi zaten. Birçok kez bir araya geldiler. Ekürüslü olan safkandan yine etkin bir koşu gelecektir. Her grupta, özellikle bu tarz gruplarda her zaman için şanslı olabileceğini düşündüğüm çok önemli bir safkan Brave Gladiator ki zaten hemen hemen her yarışında bir şekilde tabelada kendini atıyor. Kötü koştuğu yarış çok az olan bir safkandan bahsediyoruz. Ve son olarak da 3 numaralı Ron Hert. Son startını çok beğendim. Çok etkin yarış bir koştu. Bugün içinde bölgenin yetenekli jokeyi Mustafa Çiçek idaresinde koşma avantajlı olan safkandan yine etkin bir koşu gelecektir günün ikinci ayağında. Özellikle 2, 3 ve 4 numaralı safkanlar açıkçası biraz daha ön planda gözüküyor. Burada sürpriz arama noktasında ise arkadaşlar eğer bütçemizde varsa 7 numaralı Ufuk Baba ve 9 numaralı Hikmet Ağa gibi safkanları böyle sürpriz hanesinde varsa bütçemiz dahilinde değerlendirebiliriz ama açıkçası 2, 3 ve 4 numaralı safkanların arasında geçmeye aday gözüken günün ikinci ayağı gibi gözüküyor arkadaşlar günün bu ayağı. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te bir koşu var. 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda da 12 tane safkan izleyeceğiz. 4 numaralı Wanted için grup çok müsait. Yetkili jokey Mustafa Çiçek idaresi katılacağı bu koşuda hem uygun kilo hem de yetenekli jokey avantajını yakalayan safkanın bu tarz bir grubu ben kolay geçmesini bekliyorum. Kuponlara da risk edilebilir konumda görüyorum. Yani bu tarz bir grupta 4 numaralı Wanted'ın Mustafa Çiçek idaresinde kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bu safkanı kuponlarımızda risk edebiliriz gibi gözüküyor. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise şartlı 3'te bir koşu koşacak ki dişilere has olacak bu koşu 3 yaşlı Arapları 1200 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek 7 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Burada özellikle 1 numaralı Gülce Hanım'dan bahsetmek lazım. Çok önemli bir safkan. Son startlarında istenen koşuyu sergileyememiş gibi gözüküyor olsa da Erhan Aktun idaresinde bugün için ben burada etkin bir yarış yapmasını bekliyorum. Son üçüncülüğü oldukça güzeldi aslında. Sonlarda etkili geldi ama biraz geride kaldığı için istenen koşuyu sergileyemedi. Daha doğrusu düzlük üzerinde biraz dışa açıldı safkan. Ondan sonra da kendini çok toparlayamadı. İstediği koşuyu çıkartamadı. Ben kalitesine inandığım safkanın bu tarz bir grubu etkin bir yarışta kazanma noktasında gruptan biraz daha ön planda görüyorum. Yani 1 numaralı Gülcü Hanım'ın Erhan Aktuğ Apransi ile beraber muhakkak kuponlarda şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Rakibhanesinde ise 2 numaralı Çipçili ilk startını çok gösterişli kazandı. Safkan yarıştan başından sonuna kadar ikincilikte takip ettiği ve önde takip ettiği Safkan'ı düzlükte kolay geçti ve 4-5 boy ayırdı ve kolay kazandı bir yarışını izledik. Bugün için ilk defa çime çıkacağını Çime çıkacak olan safkanın pedigrisel olarak herhangi bir sıkıntısı yok. Safkan çime de uyum sağlayacaktır. Etkin bir yarış yapmaya aday yine gözüküyor. Özellikle yarış içinde takip edeceğim safkanlardan biri olacak ve son olarak da 3 numaralı Güzel Bakan son startını güzel kazandı. Yetenekli jokey Mertcan Çelik idaresinde ben yine şans vermeye çalışacağım bir diğer safkan olacak günün 4. ayağı için. Özellikle 1 numaralı Gülce Hanım'dan iyi bir koşu bekliyorum. Rakip hanesinde ise arkadaşlar 2 ve 3 numaralı safkanlara şans verilebilir konumda görüyorum arkadaşlar günün 4. ayağında. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 2 yaşlı İngilizler 1100 metre mesafe kum koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda 11 tane safkanı bir arada izleyeceğiz ki birçok safkanın ilk defa kuma çıkıyor oluyor olması grubu biraz daha sürprize müsait gözüktürüyor ama ben tabi özellikle bir iki safkanı biraz daha ön planda değerlendireceğim ki tabi ilk startını kumda iyi bir ikincilik elde eden 5 numaralı Fermuz. Fermuz ilk startını startla beraber numarayı alıp sonlara kadar direnerek çok etkin bir yarış yapmıştı ve yarışını ben çok beğenmiştim. Hatta sonlarda da biraz jokeyinin safkanı dışa doğru aktarıyor olması ki at gösterme amacıyla bundan da biraz mesafe olarak kaybetti ki çok yakın ara biten bir koşudan bahsediyoruz. O yüzden ben Safkan'ın bugün için daha iyi bir koşu yapmasını bekliyorum. Mehmet Gönültaş idaresinde ben 5 numaralı Fermuz'dan iyi bir koşu bekliyorum ama rakip önesinde özellikle 6 numaralı Ulutay'ın çok özel bir safkan olduğunu düşünüyorum. Çok kaliteli işler yapıyor. İlk çıktığı startı ikinciliği de çok başarılıydı. Son dördüncülüğü yine çok etkin koştu. Safkan kaliteli koşular yapıyor. İlk startının numara almıştı ama son startında biraz daha bekleme yarışı yaptı. Her ikisi de koşabildi. Bugün için daha yetenekli jokey olacak. Sinan Özen idaresi start alacak olan Safkan'ın ben çok ihmal edilmemesi gerek olduğunu düşünüyorum. Yine kuponlarda şans verilmeli. Son olarak da ekürüler arkadaşlar 7 numaralı Ada Kızı. Atakan Cem Dağdeviren'in idaresinde start alacak olan bu takıt yavrusunun kuma çıkacağı bir koşuda daha etkin bir yarış sergilemesi beklenir ki ben iyi de koşacağını düşünüyorum. Yine muhakkak kuponlarda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Ya tatminkar çok gösterişli olmasa da güzel bir yarış çıkardı 7 numaralı Ada Kızı. Bugün için ekürüsünün de şansıyla beraber yine etkin bir yarış yapacaktır ki en az kendi kadar şanslı gözüken ekürüsü 8 numaralı Prenses Duru ile beraber yine iyi bir koşu çıkmaya aday gözüküyor. Bu 3 safkan muhakkak değerlendirelim. Yani 5, 6 ve 7 numaralı safkanları arkadaşlar ben şans verilmesinin doğru olacağını düşünüyorum günün 5. ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 15 bir koşu var. Dişiler arası olacak bu koşu 4 ve yukarı Arapları 1300 metre mesafe çim koşusunda bir araya getirecek olan bu koşuda da 12 tane safkanı bir arada izleyeceğiz. Enteresan bir koşu açıkçası çünkü vasat bir grup, yani birçok son yarışlarında bazıları fena koşmamış ama genel olarak çok performans kısıtlı. Uzun süredir etkin yarışlar yapamayan satış koşularında birçok gördüğümüz isimlerin açıkçası bir araya geldiği bir koşu. Özellikle son üçüncülüğüyle dikkat çeken 8 numaralı Sevdam'ın koşusunu ben çok beğendim. Yine üzerinde Doğukan Palor vardı ki Doğukan da bu tarz safkanlarla çok etkin kısraklarla iyi işler yapıyor. Ben yine muhakkak bu safkanın bu grupta biraz daha ön planda değerlendirilmesinin doğru olacağını düşünüyorum. Yani 8 numaralı Sevdam'dan İyi bir koşu gelecektir. Son startı üçüncülüğü Safkan'ın kendini bulduğunu gösterdi. Ben bugün için burada özellikle bu kadar müsait bir grupta biraz daha ön plana çıkmasını beklediğim Safkanlardan biri olacak. Uygun kilo ve uyumlu jokeyi Doğukan idaresinde. Bu Safkan rakibhanesinde ise ağır kiloya rağmen 1 numaralı Anania, 3 numaralı Şerife Abla ve 4 numaralı Özbürgaz gibi arkadaşlar safkanların burada değerlendirilebileceğini düşünüyorum. Özellikle 8 rakibhanesinde ise 1, 3 ve 4 numaralı safkanlara günün son ayağının için biraz daha öncelik tanıyabiliriz. Arkadaşlar benim İzmir programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.